El kıyması ha. Kıyma işi değil, el kıyması. Adana'da kıyma diyoruz ya hani biz. Orijinal, hilesiz, hurdasız, taze saplamaktayız. Dolaplarda bekletip de kurutmamaktayız. Siz de böyle taze saplayın abi. Bak on numara baba. Siz de böyle yapmıyor musunuz güzel abiler? Buyur. Buyur abi. Adana'daki pidelerin küçüğü. Isıtalım. Vallahi billahi burada ayrı bir tat var kardeşim. Ben de anlamıyorum. Çok acayip bir kebap var ya. Acayip biliyorsun değil mi? Acayip değişik. Çok lezzetli. Lezzo var ya lezzo. Harbi lezzo. Safi. Bak güzel abi. Bir yağlayın şöyle. Gördün mü? Bak bugüne kadar yemiş olduğun bütün kebapların alayını paspas edeceğim. Büyük söylemiyorum. Allah için bak bir gel diyorum ya. Doğruyu söylüyoruz ya. Bak abi. Çekiyoruz abi. Buyur. Atalım abi. Sumağını, soğanlı, maydanozunu. Sizin yapmadığınızı yapıyorum ben şimdi. Bak bak. Siz bunu yapmıyorsunuz. Bak ben bunu yapıyorum işte. Benim abim. Gel abi ben yapayım. Sen şöyle sadece bir kokla bak bak. Bu ne abi ya? Ne kokuyor ya bu? Gel anlayan varsa gelsin koklasın şunu ya. Gelin koklayın. Acayip bir şey diyorum bak bak. Vallahi mis kokuyor ya. Bekliyorum sizi, gelin gelin. Kebap yedireceğim size.